Herkese mutlu haftalar sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, haftanın başına yine hareketli giriyoruz. Yine açıklanan rakamlar var. Cuma gününden kalanlar var. Konuşacak da çok konu var. Murat Bey'le karşımızda başlayalım o zaman. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru.
Evet, konuşacak gerçekten çok konu var ama ben geçtiğimiz haftayla başlamak istiyorum. Cuma günü gerçekten kara cumaydı galiba. Hem küreselde hem de Türkiye'de hem Amerikan borsası çöktü hem bizde de durum aynıydı. Ne oldu da bunları yaşadık? Yine birileri silkelendi. Yine gerçekten çok ciddi mağdurlar var. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da zaten bizim borsamızla ilgili de soruşturma başlattı. Bir ne oldu onu anlatın bize. Ondan sonra diğer konulara geçelim.
Ebru, ne olduğunu kimse bilmiyor. Yani SPK'da soruşturma başlattı biliyorsun. Acaba bu böyle organize bir hareket miydi yoksa doğal bir refleks miydi? Onu anlamaya çalışıyorlar. Şimdi baktığın zaman sen TÜSİAD'ın iki tane yöneticisi, tepe yöneticisi böyle polisin kolunda mahkemeye götürülürken fotoğrafını şey yaparsan, videosunu servis edersen bunun borsaya etkilememesi mümkün değil.
Evet.
Şimdi Avrupa Birliği'nden de bir açıklama geldi. Onlar da aynı şeyi söylüyorlar. Çünkü ekonominin veya iş dünyasının çalışabilmesi için hukuk güvencesi gerekir. Ben şimdi bu ikilinin açıklamalarını dinledim, okudum. Yani ağır eleştiri bile sayılmaz. Ama sen bundan ötürü iki kişiyi koluna polis takıp evinden alıp, iş yerinden alıp mahkemeye sevk ediyorsan orada kimse yatırım yapmaz, iş yapmaz, yaşamak da istemez. Bu çok açık bir net. Bunun da borsaya yansımaması mümkün değil. Şimdi hafta sonu biraz yorumlara falan da baktım işte niye borsadan bahsetmiyorsunuz falan deniyor. Arkadaşlar bakın, borsa aslında gerçek tek yatırım aracıdır. Yani borsaya girersiniz, bir şirkete ortak olursunuz, o şirket kar eder, o şirket büyür, siz de buradan nemanızı alırsınız. Bütün medeni dünyada gelişmiş ülkelerde sistem budur. Akıllıca borsa yatırımı yapanlar geçinirler. Yani öyle kumar oynamazlar, geçinirler. Ama bizde durum öyle değil. Ben de kimsenin vebaline girmemek için borsa konusuna çok girmiyorum. Borsada şunu yapın, bunu yapın vesaire gibi akıl hocalığı da yapmıyorum. Bu borsa işlerini <laughs> bilmediğimden, işte teknik analiz veya temel analiz yapamadığımdan değil. Şimdi mesela TÜSİAD'çıların bu açıklamayı yapacağından ve hükümetin de bu kadar sert, radikal bir tepki de bulunacağını kim öngörebilirdi? Kimse. Şimdi öngörülemez siyasi atmosferlerde bu işlerden çok etkilenen borsa gibi konularda rehberlik etmek insanların para kaybetmesine neden olur ve neticede de birilerinin günahına girersiniz. İki, Türkiye'de ben <clears throat> borsada birçok alanda insider trading yapıldığı kuşkusunu taşıyorum. Bunu sadece ben değil, başkaları da taşıyor. Dolayısıyla sık sık kir silkeleme operasyonları görüyoruz ve yasalar da hem SPK hem de savcılıklarda bu işle baş edemiyorlar. Dolayısıyla küçük yatırımcı silkeleniyor. Elindekini, avucundakini kaybediyor. Yüksek fiyattan aldığı hisseleri düşük fiyattan satmak zorunda kalıyor veya düşük fiyattan yıllarca beklemek zorunda kalıyor, aylarca beklemek zorunda kalıyor. Şimdi, pardon Ebru.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi ben hissiyat tabii bunu ispatlayamam. Yani ispatlayamamamın sebebi elimde yargı ergi olmaması. Yoksa bunlar çok kolay ispatlanacak şeyler. Biz ama sadece takip ettiklerimizle ve oynaklıklarda gördüğümüz anormalilerle bunu tahmin edebiliyoruz. Türkiye'de borsa manipüle ediliyor, küçük yatırımcı çarpılıyor. Ve bu işten de çok büyük paralar kazananlar var. O yüzden ben borsanın bir ekonominin temel direği olduğunu, en doğru yatırım aracı olduğunu bilmeme ve bu düşüncede olmama rağmen bu konuda kimseye gönül rahatlığıyla gidin şunu yapın, bunu yapın falan filan demiyorum. Ama inşallah Türkiye'de işler düzelir. Demokrasi ve hukuk galebe çalar, ekonomi adam gibi işlemeye başlar. Bu tip manipülasyonlar yapmaya kalkanlar, insider trading yapanlar filan analarından doğduklarına pişman edilir. O zaman ben de zevkle seninle otururum, şeyi konuşurum. Ya Ebru bak şu sektöre girmekte fayda var. Bu sektörde iyi şirketler var. Şu şirketlere yatırım yapan vatandaşımız güzel para kazanır diye anlatırım. Ama <laughs> bugün bu bilinmezlik içerisinde kimsenin kanına girmek istemem.
Küçük yatırımcı gerçekten nereye gitse çarpılıyor ki herhalde biraz altından yüzleri güldü gibi görülüyor ama bize şu anlamda da çok soru geliyor Murat Bey. Ya kafamız karışık, mevduat faizleri hala mantıklı mı yoksa değil mi? Mevduat faizine gitmek doğru mu şeklinde sorular da geliyor. Peki bunun için ne dersiniz?
Şimdi bir faizin mantıklı olup olmadığını anlayabilmek için şeyi bilmek lazım. Enflasyonun gerçek seviyesini bilmek lazım. Şu anda enflasyonun gerçek seviyesini bilmiyoruz. İki tane ciddi kurum ölçüyor. Bir tanesi pek ciddi sayılmaz ama biri ENAG, biri TÜİK. Şimdi Önemli olan enflasyonun üzerinde faiz alabilmeniz. Daha doğrusu daha da önemli olan elinize kalan bu stopaj mutopaj düştükten sonra elinize kalan kazancın enflasyonun üstünde olması. Eğer paranızı herhangi bir Türk lirası enstrümana yatırırsanız ve dönem sonunda enflasyon sizin aldığınız faizden, nemadan, net nemadan daha yüksekse paranız durduğu yerde erir. Bugün enflasyon çok yüksek. Faizler bence göreceli olarak düşük, enflasyona göre düşük. Yani faizin oranı enflasyonla bir anlam kazanır. Yani Amerika'daki enflasyon olsa şu andaki Türkiye'deki faizler fahiş. Ama Türkiye'deki enflasyona göre bence negatifte. Bu iş kime yarıyor? Carry trade'çilere yarıyor. Carry trade dediğimiz ne? Adam yurt dışından borç aldığı parayı, dövizi veya cebindeki dövizi getiriyor burada Türk lirasına çeviriyor, bankaya yatırıyor. Döviz kuru enflasyon oranında artmadığı için, hatta döviz kuru faiz getirisinin cazibesini azaltmadığı için sabit çünkü. Neticede cebine döviz bazında %20, %30, %40 belki para koyup gidiyor. Bu tabii bir soygun düzeni. Yani aklı başı yerinde hiçbir yönetim buna izin veremez. Bu iliğimizin, kemiğimizin soyulması <clears throat> bir çeşit sermaye transferi demektir. Bunu yapanların önemli bir kısmı da bıyıklı yabancılar, yani bizimkiler. Şimdi hani carry trade çok yüzde yarımlar, birler gibi filan ekstra getiri için yapılabilir. Dünyanın her yerinde yapılıyor ama bu kadar fahiş getiriler. Yani biz şu anda dövize Türk lirası faizi veriyoruz. Dövizde öyle bir enflasyon yok o ülkelerde, yani Amerika'da, Avrupa'da öyle bir enflasyon yok. Demek ki adam Amerika'da %2-3, Avrupa'da %2-3 enflasyon varken burada %20-25 net kazanç elde ediyorsa yani bu Türkiye'ye para yağması lazım. Bu hareketin şöyle bir etkisi oluyor. Şimdi bu riske girenler Türkiye'ye para getiriyor veya yastık altındaki parayı çıkarıp bozduruyor. Ama bunlar Türk lirasında kalmak için gelmiyor Ebru. Bu bozdurdukları parayla şeye gidiyorlar. Faize gidiyorlar. Sonra faizi alıp tekrar dövize dönmek hedefleri. Burada birinden biri patlayacak. Ya döviz kurları zıplayacak, carry trade'çiler patlayacak. Ya döviz kurları zıplamadan carry trade'çiler döviz alıp çıkacaklar. Bizim hükümet patlayacak veya ekonomi yönetimi patlayacak. Yani herkesin kazanacağı bir olasılık yok burada.
Evet.
Ekonomi yönetiminin patlaması demek bunun vebalini sen ben ödüyoruz. Aynı kur korumalının vebalini senin benim ödediğimiz gibi.
Evet.
Şimdi bu Eğer hani Rus ruleti oynamayı seven bir takım yatırımcılar bunu içeriden bilgi almadan yapıyorlarsa diyeceğim bir şey yok. Yani insanlar kumar oynamayı sever. Ama eğer içeriden alınan bilgiyle kurlar değişmeyecek veya şu dönemde şu kadar değişecek diye bir bilgiyle bunu şey yapıyorlarsa fevkalade ayıp ediyorlar. Bu çok ciddi bir soygun demek. Tabii carry trade'in şöyle bir etkisi de var Ebru. Bu kadar yüksek bir faiz verince siz durmadan döviz geliyor. Döviz geldikçe döviz düşmeye başlıyor. Döviz düşmesin diye şu anda Merkez Bankası müdahale ediyor. Döviz alıyor, işte rezervler falan yükseliyor. Ama bunun Türkiye'ye bir faydası yok. Türkiye'ye hiçbir faydası yok. Çünkü diyelim adam 1 milyon dolarla geldi, 1 milyon 300 bin dolarla gidecek eğer bu faizler ve bu kur düzeni devam ederse. Yani carry trade gerçekten çok baş belası, saçma sapan bir şeydir. Ama şu anda bu yapılıyor.
Ama çok ciddi yüksek girişler yaşanıyor yani özellikle 14 Şubat haftasında çok ciddi girişler.
Ama Ebru ne oluyor? Bak enflasyon devam ediyor.
Evet.
Bugün Türkiye turistler için bile pahalı bir ülke haline geldi. Ben yurt dışı fiyatları takip ediyorum. Yurt dışında euro ile dolarla maaş alanlar için bile Türkiye pahalı bir hale geldi. Bizim gibi Türk lirası ile maaş alanlar için bir facia. Yani yokluk ve yoksulluk oluyor. Biraz sonra o veriye gireceksin. Kapasite kullanım endeksine. İçerideki üretici dışarıyla rekabet edemiyor.
Evet.
İthal malla rekabet edemiyor. Yani malını ihraç edemiyor. Bırak malını ihraç edemediği gibi. Yurt içinde de ithal malla rekabet edemiyor.
Evet.
Çünkü kur düşük.
Gerçekten kapasite kullanım oranında yine bir düşüş var. Yani sanayi çarkları her geçen gün yavaşlıyor. Bu da tabii yine işsizliği getirecek. Tabii bakalım TÜİK önümüzdeki ay yine nasıl bir hesap çıkaracak işsizlikte ama yani üretimde gerçekten tehlike çanları çalıyor. Yani gelen kapasite kullanım oranı rakamlarıyla.
Şimdi hükümet şeyi kullanıyor. Dolar bazında şöyle büyüdük, böyle büyüdük diye.
Evet.
Arkadaş kuru olması gereken yere getir ortalama kuru. Bir de döviz bazında büyümeyi öyle hesap et. Şimdi kur çok düşük kalınca nominal olarak gayri safi milli hasıla büyüyor. Sen onu düşük kurdan dövize çevirince Türkiye dolar bazında büyüdü, işte 15 bin dolar kişi başına düşen gayri safi milli hasılamız var falan filan diye konuşuyorsun.
Evet.
Kuru doğru yere getir. Bir de öyle hesap et. Şimdi dolayısıyla bu düşük kur ve yüksek faiz, bunun yarattığı carry trade hem Türkiye'deki üretimi vuruyor, hem Türkiye'nin ihracatını vuruyor, hem de bütün rakamları feleğini şaşıyor. Yani hiçbir rakamımız şu anda doğruyu göstermiyor.
Evet.
Peki o zaman biraz da kura gelelim mi? Ne dersiniz? Uzmanlardan taze böyle dolar yorumları var. Şey diyorlar, 2025 yılının ilk yarısında dolar TL'ye ilişkin tahminlerini paylaşmışlar. Dolar TL'de yönetilen kur hareketleri devam ediyor. Dolar endeksinde yaşanan dalgalanma, yani küreselde bir dalgalanma yaşandı ama bize baktığımızda dolar TL'de bu etkiyi göremedik. Dolayısıyla da dolar TL'de yatay eğilimli yukarı yönlü hareketin sürmesini bekliyoruz diyorlar. Yani 3 aşağı 5 yukarı herkes de, bütün uzmanlar da yılın ilk yarısından bahsediyorum, kurun 36 ile 38 bandında yılın ilk yarısını kapatacağını öngörüyorlar. Siz bu öngörüye katılır mısınız? Ne dersiniz? Tabii ki hani yarın başımıza ne gelecek bu ülkede bilmiyoruz. Hani nereye zıplar ya da nereye düşer onu da bilmiyoruz ama hani bu yaşanılanların çerçevesinde değerlendirmeden 36 ile 38 lira çıkmış.
Yani seviye vermeyeceğim ama niye vermeyeceğim? Çünkü nelerin yaşanabileceğini bilmiyoruz. Ama bu deprem gibi, hani depremde de fay hatları şöyle birbirine yaslanır, kaymaz, kaymaz, kaymaz. Güç bir noktaya gelince çat diye atar. İşte 2, 2,5 metre, 3 metre, 5 metre neyse artar. Ve ona bağlı olarak da işte 6, 7, 8 şiddetinde depremler olur. Şu anda enerji birikiyor. Ne zaman biriktiğini görüyoruz. Bir yerde kırılacak. Ama ne zaman kırılacak onu bilmiyoruz. Hangi seviyede kırılacak onu bilmiyoruz. Ama enerji biriktikçe, aynı jeolojide olduğu gibi enerji biriktikçe şiddeti de fazla olacaktır. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Kur olması gereken yerde değil. Kurlar olması gereken yerde değil Ebru. Olması gereken yer hani adil değer olarak 50'yi mi deriz, 60'ı mı deriz bilmiyorum. Ama eğer Türkiye'de satılan bir kilo etin fiyatı Almanya'da, İngiltere'de, İtalya'da, Fransa'da satılan etin bir kilo fiyatın iki misli ise kurlar çok ama çok yanlış yerde demektir. Çok ama çok yanlış yerde demektir. Şimdi burada bütün mesele bu kırılmanın ne zaman olacağını doğru tahmin etmekte. Tahmin edemeyenlerin bu işlere girip de böyle carry trade yapması falan bir felakette sonuçlanabilir. Vatandaşımız da onu bildiği için gayrimenkulde veya altında park ediyor, kulağının üzerine yatıyor, bekliyor. Yani risk almıyor, serveti erimesin diyor. Korkunç bir tüketim oluyor. Herkes alabileceği her şeyi almaya çalışıyor. Dikkat edersen yapılan bütün baskılamaya rağmen tüketim eğilimleri düşmüyor. Dışarıdan ithal edilen tüketim malları artıyor. Ve şimdi tamam bunun İşte döviz buluyorlar, döviz kurunu baskılayarak enflasyon kontrol edeceğiz falan filan diyorlar ama bütün devletler için asli tehlike enflasyon değildir. Asli tehlike dış ödemeler dengesidir. Bu öyle büyük bir tehlikedir ki sonu seni moratoryuma götürür. Yani Türkiye 1881'de 1958'de moratorium ilan etmek zorunda kaldı. Niye? Dış ödemeler dengesini sağlayamadığı için. Şu anda Merkez Bankası'nın rezervindeki paralar her an dövize dönmek isteyebilecek carry trade'çilerin parası ağırlıklı olarak.
Evet.
Ve onlar döndüğü zaman ne olacak? Dönmek istediği zaman ne olacak? İşte yani orada bir saatin sarkacı sallanıyor. Tik tak tik tak bekliyoruz. Ama tabii zaman ve seviye bilmemiz mümkün değil. Bu tabii ihracatçı ve imalatçıyı da perişan ediyor. Ya bir ekonomide Ebru her şey olması gereken yerde olmalıdır. Müdahale etmeyeceksin. Kurlar olması gereken yerde olmalı. Faizler olması gereken yerde olmalı. Fiyatlar olması gereken yerde olmalı. Yoksa işte Nasrettin Hoca'nın türbesi misali her yeri açık, kapıya koca bir kilit asmışlar. Onu da asmasaydım bari yani. Bir şeyi kontrol ederken, etmeye çalışırken etkilerini iyi hesap etmek lazım. Herkes çok dikkatli olsun derim ben.
Uyarınızla birlikte bugün de kapatıyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle diyoruz herkese. Hoşça kalın.